Kaliteyi az düşürsen ne olur ki? Az düşür, az düşürmekle değil. Abanmam gerekecek kanala, o kesin. Arkadaki oyunları mı satayım? Arkadaki oyunları satarak sorma sahip kaça satmış? İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ay, şöyle kendim bir ortalamaya çalışsam, burası fazla. Sandalye çok fazla dolduruyor.
Oha!
Ah. Nasıl gidiyor keyifler? Ay ay. Nasıl gidiyor keyifler? Ee, Arap mahallesine geri dönmek, değil mi? Değil mi? <sighs>
Oha!
Benim nasıl gidiyor? Ee, iyi gidiyordu son günlerde. İyiydim ta ki bu ev muhabbetleri bir anda belirlene dek.
Mantıklı.
Ee, ay.
Mantıklı. Mantıklı.
Yani çok fazla bir karışık bir mevzu değil aslında.
Oha!
Olayın ne olduğu açıkça ortada. Ev satılıyor efendim. Yeni bir e, yeni birilerine satılıyor ev. Satıldığı için de benim de çıkmam gerekiyor. Benim Kasım'a kadar şeyim var. Kontratım var. Kasım'dan sonra çıkmam e, gerekecek. Olayın özü bu. Tekrardan bir taşınma süreci, tekrardan bir koşturmaca, tekrardan fazlasıyla uzun süren aralar, bilmemler vesaire ve işin kötü tarafı tam da God of War'un çıktığı ay.
Oha!
Tam da God of War'un çıktığı ay. Yani
Oha!
üzülüyorum. Üzülüyorum o yüzden. Üzülüyorum yani. Eh. Sorma ayıp kaça satmış? Bir buçuk milyona satmış burayı.
Oha!
Bana sen almak ister misin dedim. Bir ölü param yok. Hani varımı yoğumu her şeyimi satsam, her şeyimi böyle bir harcasam falan üzerine hala muhtemelen e, bir milyon küsuratlarda bir şey almam gerekir.
Mantıklı.
Ki, e, kredi yani. E, ve şeyler çok fena tabii ki, tahmin edebileceğiniz <laughs> gibi gene kiralar çok fena.
Mantıklı.
Samet hoş geldin, teşekkür ederim senin için. Şu an bakıyorum yani çeşitli yerlerdeki kiralara. Çok fena.
Oha!
Kiralar çok fena. Öyle böyle değil, çok fena yani. Ay ay. Evden ayrılıyorsan Kocaeli'ye geleceksen yok, Kocaeli'ye gelmeyeceğim, hayır.
Oha!
Hayır, Kocaeli'ye gelmeyi düşünmüyorum. <clears throat> Normalde dediğim gibi dağın başında mutluydum ama şu an tekrardan şehir merkezine yakın bir yerlere dönmeyi düşünüyorum. Bu sefer Anadolu'ya gitmeyi düşünüyorum ya.
Oha!
Karşıya taşınacağım yani. Daha iyi olacak diye düşünüyorum. Daireyi mi yoksa binayı mı? Bir, bir buçuk milyona bina mı satılıyor oğlum? Bir buçuk milyona bina mı var İstanbul'da? Saçmalamayın, tabii ki daireyi. İki artı bir daireydi işte.
Mantıklı.
<sighs>
Oha!
İstanbul'un dışına çıkmayacağım arkadaşlar. İstanbul dışına taşınmak gibi planım yok. Yani İstanbul, çünkü benim bütün işim İstanbul'da. Bütün stüdyolar İstanbul'da. Gidip sürekli olarak video çektiğimiz yerlerin hepsi İstanbul'da.
Mantıklı.
Dışarı gitmeye hiç niyetim yok.
<sighs>
Oha.
Anadolu yakası olacak ya. Anadolu yakası olacak. Anadolu yakasında bir yerlere taşınmayı düşünüyorum. İşim için de daha rahat olur. Yani stüdyolara daha rahat giderim. Gittiğimiz stüdyoların neredeyse hepsi şeyde. Anadolu yakasında yani neredeyse hepsi. O zaman o taraflara giderim herhalde. Hmm. God of War'da en çok izlenen oyun incelemen galiba. Çok kötü dengen.
Mantıklı.
Valla God of War iyi izlenen bir inceleme o kesin. Yani e, Ragnarok da iyi izlenecekti elbette. E, valla bilmiyorum. Yani God of War incelemesini yapmadan bu evden çıkacağımı sanmıyorum açıkçası. İncelemeyi yapar öyle çıkarım yani. Yasal süreç var sonuçta. Tüm yayıncılar Kadıköy'de oturuyor. Evet, bugün Kadıköy'ü araştırdım. Dökülmeyen, hani böyle bok götürmeyen evler yirmi bin liradan falan başlıyor kirası. Çok güzel. Yani bok götürmeyen evler bu arada kastettiğim. Hani şey değil. Yani böyle lüks ev falan demiyorum.
Oha.
Bok götürmeyen evler. Yani. <sighs> Kadıköy'de falan yaşayamam arkadaşlar. Benim şeyim kaldırmaz yani. Benim ekonomim Kadıköy'ü kaldırmaz. Şu anda benim ekonomim neyi kaldıracak onu merak ediyorum ben aslında. Yani. Her şekilde çok pahalı. Her şekilde çok pahalı. Ben buraya taşındığımdan çok daha pahalı ve muhtemelen buranın üç dört katı yani kirayı buradan çok daha kötü bir eve ödeyeceğim.
Para.
Ümraniye.
Oha.
Maybe. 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 Ha, şu anki kiram iki bin beş yüz liraydı arkadaşlar. Yeni çıkacağım evde kiramın e, zannetmiyorum ki hani aynı seviyede bir ev zannetmiyorum ki on bin liradan aşağı olsun.
Mantıklı.
<laughs> Eski eve döneyim tabii tabii, tekrardan şehre miniye geri döneyim değil mi Fatih'e? Bedava iki bin beş yüz. Şöyle söyleyeyim mi? Ben o dönem buraya taşınma, yani geçen sene Kasım ayında ev bakarken e, bu seviyedeki evler bu fiyatlardaydı ve iki bin beş yüz bana pahalı geliyordu o zaman.
Oha.
Şu an çok komik gerçekten. Şu an çok komik yani. Bana sormadan nasıl satabilir? Valla benle kontratı şeye kadar.
Mantıklı.
Ee, yani benim benle olan kontratı Kasım'a kadar. Kasım'dan sonra benle zaten daha fazla şey yani devam etme zorunluluğu yok yani. Dağın başı için iki bin beş yüz çok pahalı ben. iki bin beş yüzden daha ucuza bir şey bulamazsın bu arada. iki artı bir bir ev yani.
Para.
Fiyatı oldukça uygundu. E, F K K yirmi T L gel benim eve. Teşekkür ederim, sağ olasın. Sağ olasın. iki bin beş yüzde köpek kulübesi yok şu an, evet doğru.
Mantıklı.
Doğru, doğru. Bir senelik kontrol yapmışsın, bence sende de biraz hata var. <laughs> Hayır, bende hata yok. Onlar öyle istediler. Bir seneden daha uzun kontrat yapmıyorlardı. Bu bir inşaat şirketine ait burası bu arada. Şey değil.
Mantıklı.
Hani öyle direkt e, spesifik bir tane ev sahibi değil. Şimdi bu arkadaşlar e, ev inşa, yani direkt bina inşa ediyorlar.
Oha.
Sonra daireleri teker teker satıyorlar. Burası bir inşaat şirketi. Ve normalde adamların en baştan beri yapmak istediği şey burayı da satmakmış. E, burayı satamamışlar. Ondan dolayı kiraya vermek istemişler. E, bir, bir yıldan daha uzun sürede şey vermiyorlardı.
Para.
Kiraya vermiyorlardı hiçbir yere. Bir yıl bir yıldı. Ben daha bir süre devam ederim, iyi bir kiracıydım diye umuyordum ama anlaşılan onu istemiyorlarmış. Onların istediği şey satmakmış.
Mantıklı.
Sattılar. Sürekli herkes bir şuraya git buraya git diyordu. Arkadaşlar İstanbul dışına çıkmayacağım. <laughs> İşim burada. <laughs> İstanbul dışına çıkmaya niyetim yok. İşim burada. Yani.
Para.
yirmi yedi yaşına kadar sap olan erkeğe tavsiyeler. Nereye gidersen git altı ve bina sağlam, depremden etkilenmeyecek bir yere git abi. Öyle bir yer var mı? Gerçekten. Öyle bir yer var mı? İnandırıcı gelmiyor.
Mantıklı.
İnandırıcı gelmiyor yani. <sighs> Kalamış'ta şöyle sahil kenarında topu gibi evler var abi. Kalamış. Ee, daha şehir içinden bir yere taşınacağım gene.
Oha.
Muhtemelen eski eve benzeyecek herhalde. Bu işin sonunda yapacak bir şey yok. <laughs> Evin büyüklüğü ne kadar ona göre bizim burada bir daire var. Site kirası ne kadar bilmiyorum fakat sorarım. O da Avrupa yakasında biz kiraya bin veriyoruz.
Oha.
Kapıcı dairesi. Aa, şeyde falan yok. Kapıcı dairesi vesaire falan değil. Bana şu an en az iki artı bir bir ev lazım zaten. iki artı bir bir ev lazım ve aynı zamanda artık yani muhtemelen mümkünse üst katlardan bir şey almak istiyorum. Artık yani tekrar şeye dönmek istemiyorum. O sokak gürültüsüne tekrardan geri dönmek istemiyorum yani. Tekrardan sokak gürültüsüne girmek istemiyorum abi. sekiz yıl boyunca yaşadığım sokak gürültüsünü artık daha fazla istemiyorum.
Oha.
Yani istemiyorum yani. <sighs>
Para.
Ev fiyatını geç bulmak bile zor, ben de uğraşıyorum. Teşekkür ederim size, sağ olsun. <sighs> Ya şu anki süreçte gerçekten evet.
Oha.
Ee, yani evden ayrılmak zorunda bırakılmak kötü. Ekonomi bu durumdayken çok çok kötü. Çok çok kötü. Yani şu anda çıkacağım herhangi bir evde, değiştireceğim herhangi bir evde korkunç fiyatlar ödeyeceğim.
Mantıklı.
Nasıl geçineceğim onu düşünüyorum gerçekten. Harbiden kolay olmayacak. Kolay olmayacak. Çok daha herhalde abanmam gerekecek kanala, o kesin. Ama bu abanma işte ne seviyede olacak onu bilmiyorum.
Para.
Ömer Ozan iki yüz T L olacak para. <laughs> Kiraya destek olsun o zaman. Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. İyi para, harbi iyi para. iki yüz T L iyi para da. Yani YouTube'a ne kadar abanırsam abanayım. Ya kaliteyi düşürmediğim sürece daha fazla içerik üretemeyeceğim. Kaliteyi düşürmediğim sürece daha fazla içerik üretemeyeceğim. Benim canımı sıkan nokta o. Kaliteyi de düşürmek istemiyorum.
Mantıklı.
<sighs>
Oha.
Tam öğrencilere geçirme dönemine denk geldin. Evet, evet farkındayım. Farkındayım yani. <sighs> Yayınların çoğaldı. Yayınlarla alakası yok.
Mantıklı.
Yani yayınları ne kadar çoğaltırsam çoğaltayım öyle bir şey değişmiyor o kadar. Yani yayından değil olay. Olay şu anda çok fazla içerik üretip çok fazla sponsorluk kabul etmek. Çünkü kabul edemediğim çok fazla sponsorluk var. Sürekli geliyor iş ama zamanım olmadığından alamıyorum.
Mantıklı.
İşi gücüm olmadığından alamıyorum. Eğer onu arttırırsam, yani daha fazla video yaparsam eğer, daha fazla sponsor alabilirim tabii ki.
Para.
O zaman evet. O zaman evet. Ee, şeyimi arttırabilirim. Tabii ki kazandığım parayı bayağı arttırabilirim. Bütün sponsorlukları kabul etseydim ama.
Para.
Ee, arkadaşlar çıkaracak videom olmuyor her zaman yani. Tabii tabii ayda üç video atma vakti. Zor. Zor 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 yani. Kaliteyi az düşürsen ne olur ki? Az düşür, az düşürmekle değil. Kaliteyi pas, bütün videoların şey olması gerekiyor. Bütün videoların oynadığım kalitesinde olması gerekiyor.
Mantıklı.
Öyle de ben kimseyi kendimi takip ettiremem. Çok iyi biliyorum yani. Kira ödediğin adama sorsaydın. Kira ödediğim adam değil. Kira ödediğim e, işte böyle şey yok.
Oha.
Hayır yok. Yani. Yok öyle bir şey. Sordum onu. Hmm.
Ay ay. Eğleniyorum ya. Vallahi eğleniyorum yani gerçekten.
Mantıklı.
Her şey tam yoluna girdi diyorum. Her şey tam yoluna oturttum, şeyin düzeyine oturttum diyorum. Sonra sıçıyoruz. Hmm. Değil mi? Tam ayrılık acısı bitti derken bu sefer ev acısı. Bu sefer ev acısı. İnsan üzülüyor. İnsan üzülüyor yani. Gir sahibi konum olarak Nişantepe gir. Ben daha demin baktım. Gerçekten İstanbul'a göre ucuz kira fiyatları var.
Para.
Allah Allah. Nişantepe neresi? Önce bir onu bulayım da ben. <laughs> Neresiymiş Nişantepe denen yer?
Oha.
Nişantepe.
Mantıklı.
Baya baya uzakmış. Baya uzakmış.
Oha.
Baya uzakmış. Arkadaki oyunları mı satayım? Arkadaki oyunları satarak kurtulabileceğim bir şey olsa satacağım, biliyor musunuz bu arada? Arkadaki e, oyunları satıp kurtulacak olsam satarım yani.
Mantıklı.
Mister Sleepy hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Ataşehir'de de yedi bin civarına falan iki artı bir temize.
Para.
Kredi çekmeyi düşünüyor musun? Ev satın almak için mi? Hayır. Bu ekonomide hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum.
Para.
Karşıda Ümraniye civarı bana mantıklı geliyor.
Mantıklı.
Gaming N T R'ye falan da yakın. Gaming N T R'nin mekanı da Ümraniye'de.
Para.
Ümraniye civarında bir yere şey yaparsak, Ümraniye çok mu eski? Ümraniye'de yok mu güzel yerler? Temiz böyle bir temiz bir ev hani en azından. Dökülmeyen, bok götürmeyen bir yer.
Para.
Güngör'le Bakırköy arası ağaçlık bir semt var, öneririm.
Para.
<sighs> Hocam ev satıldıktan sonra altı ay süren var. O sürede yeni ev sahibiyle anlaşabiliyorsun.
Mantıklı.
Ev bulamadı gerek. Kiracı istemiyorsa bayağı direnebiliyor bu duruma. Zeref hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. altı aylık süreci zaten değerlendirmeyi düşünüyorum da.
Oha.
Ya da şu da gerçek. Ne kadar e, uzun direnirsem evde geç bir eve çıktığımda o kadar pahalı olacak. Bu da bir gerçek arkadaşlar. Yani ekonomi gerçekten giderek daha kötü oluyor. altı ay sonra bu ev kiralarının da iki üç kat artmayacağını bir garantisi yok.
Mantıklı.
En kısa zamanda ya derdim o. En kısa zamanda bir yer bulmak. Hatta mümkünse Aralık ayı gibi çıkmak.
Mantıklı.
Arda Skywalker hoş geldin. Teşekkür ederim. Çünkü Kasım'da God of War var abi. Ben God of War incelemesini yapmadan ve kafam o konuda rahat olmadan bu evden çıkmak istemiyorum.
Para.
Açık açık söyleyeyim yani. Önemli bir inceleme olacak. Yuday Kajiwara hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. <sighs> Abi sen en iyisi iki üç ayda bir ev değiştiriyorum diye canlı yayın açtı değil mi? Değil mi?
Para.
Efecan çok iyi on T L. Teşekkür ederim desteğin için. Sağ olsun. Evden ayrılırken konumunu paylaşacak mısın? Gerek var mıydı? Yani gerek var mı böyle bir şey? Gerek var mı böyle bir şey? Değil mi? Tam ayrılık acısı bitti derken bu sefer ev acısı. Bu sefer ev acısı.